Videonun devamı. Aşık adama bulaşmayacaksın. Haydi aşık adama bulaştın, onun aşkına bulaşmayacaksın. Çünkü onun için aylarca, yıllarca, daha süresini bilmiyoruz. Aç kalmış, susuz kalmış. Tutar seni bir kaşık suda boğarsa ne yapacaksın? Yani <sighs> aşkın devasa sırları ele geçirme durumları var. Buna hiç kimse bir şey yapamaz. Çok fazla akıl dışı konuları var, durumları var. Bunlara herkesin aklı da ermez. Zaten çoğu zaman akıl dışıdır. Niye öyle de denmez. Cenab-ı Allah'ın aşkı bambaşkadır. Sürekli bu kısımda sır keşfedersin. Keşfettiğin sırları da kimseye tek tek açıklamazsın. Bu da böyle.